Arkadaşlar, daha önce öğrendiğimiz üzere artının varlık olduğunu önceki senelerde öğrenmiştik. Eksinin de yokluk olduğunu biliyorduk arkadaşlar. Artı ile eksi bir araya geldiğinde ise sıfır bize hiçlik ifade ettiğini daha önce öğrenmiştik. Bugün birkaç örneklerimize bakacağız. Artı ile artı 5 ile artı 4'ü topladığımızda biz bunu ilkokulda öğrendiğimiz üzere artı 5'e hani parmak hesabı yaptığımızda artı 5, artı 6, 7, 8 ve 9 olduğunu öğrenmiştik. Bir de buna sayı pullarıyla bakarsak artı 5'e artı 5'e artı 4 ekleyeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Parmak hesabında da gördüğümüz üzere 1, 2, 3, 4, 5, 4 eklediğimizde 6, 7, 8, 9'u elde ettiğimizi görebileceğiz arkadaşlar. Demek ki artı 5 ile 4'ü topladığımızda bize artı 9'u ifade ettiğini göreceğiz arkadaşlar. Daha sonra artı 5 ile eksi 4'ü topladığımızda, yani 5'ten 4 adım geri gittiğimizde, 5'ten 4 adım geri gittiğimizde 4, 3, 2, 1'i elde ettiğimizi biliyorduk. Yani 5'ten eksi 4 topladığımızda 1 elde ettiğimize göre sayı pullarına bakarsak 5'te 5 tane artımızı ifade ediyor. 5 artıya diyor. Bir de diyor ki bize 4 tane eksi pulu ekleyelim. 4 tane eksi pulu ekledik. Bize artı ile eksi pulları yan yana geldiğinde 0 ifade etmiyor muydu? O zaman burada artı ile eksi bir araya geldiğinde bize 0'ı, diğer şeyimize baktığımızda yine artı ile eksi bir araya gelebiliyor. Demek ki yine bize bir 0 ekliyor. Bir daha bunlar kalıyor elimizde. Bir artı ile eksi daha görebiliyoruz burada. Artı ile eksi bir araya geldiğinde bunlar kalıyor. 2 artımız bir eksimiz kaldı. O zaman burada bir tane daha sıfır çiftimiz oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Demek ki artı ile eksimiz yan yana geldiğinde sonuç sadece artı 1 kalıyordu. Az önce de parmak hesabı yaptığımızda 5'e 4 adım geri gittiğimizde biz sonucu burada artı 1 olarak görebiliyorduk arkadaşlar. Diğer örneğimizde eksi 5'e artı 4 eklediğimizde daha önce öğrendiğimiz üzere 5 lira borcumuzda 4 lira ödediğimizde 1 lira borcumuz olduğunu parmak hesabından görebiliyorduk. Bir de şöyle bakalım. 5 tane eksi pulumuza 4 tane artı pulu ekleyelim diyor. 4 tane artı pulu ekleyelim. 5 tane eksi pulumuza 4 tane artı pulu eklediğimizde bizim tekrardan şöyle baktığımızda yine sıfır çiftlerimiz oluşuyor. 1 sıfır çiftimiz, Bakıyoruz, bir daha var 0 çifti. Bunları eklediğimizde ikinci 0 çiftimiz. Bir daha bakıyoruz. Yine bir 0 çift daha elde ettik. Demek ki bu da gidiyor. Ve sonra bunlar kalıyor arkadaşlar. Bir tane 0 eksi çiftiyle artı pulunu yan yana getirdiğimizde tekrardan bize 0 çifti elde ettiğimizde geriye kalan tek şeyimiz bir tane eksi pulumuz. Demek ki eksi 5'ten artı 4 topladığımızda biz tekrardan eksi 1 elde ettiğimizi görebileceğiz arkadaşlar. Bu örneğimize baktığımızda eksi 5'e eksi 4 eklediğimizde kaç çıkıyor? 5 lira borcumuz olduğunu düşünelim. 4 lira daha borç eklersek, 5 lira borcumuz olduğunu düşünürsek eğer, 5 lira borcumuz olduğunu düşünürsek eğer, biz buna 4 lira daha borç eklersek bizim elde edeceğimiz sonuç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane eksi olduğundan 9 lira borcumuzu ifade ediyor mu? Ediyor arkadaşlar. Demek ki eksi 5'e eksi 4 eklediğimizde sonucumuz eksi 9 oluyor arkadaşlar. Bir sonraki örneklerimize bakacağımızda bu sefer bizim artı 6'dan artı 3 çıkarmayı öğretiyor. Biz bunu ilkokulda daha önceden basit işlemlerde görmüştük. 6'dan parmak hesabından 5, 4, 3 olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Demek ki 6'dan artı 3 çıkardığımızda bizi 3 elde ediyoruz. Yine bir bakalım arkadaşlar. 6'dan yani 6 tane 6 pulumuz olsun. Biz bundan ne çıkaracakmışız? 3 tane artı pulumuz çıkaracakmışız. Elimizde var mı 3 tane artı pulumuz? Var arkadaşlar. Birinciyi çıkarttık. İkinciyi çıkarttık ve üçüncüyü çıkartırsak 3 tane artı pulumuzu elde ettiğimizi göreceğiz arkadaşlar. Demek ki 6 artıdan artı 3 çıkardığımızda cevabımızın artı 3 geleceğini görüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki örneğimizde artı 6 ile eksi 3'ü çıkartalım diyor. Şöyle bizim artı 6'mız varmış buramızda. Burada artı 6'mız var. Bundan eksi 3 çıkartabiliyor muyuz? Eksi pullarımız var mı burada arkadaşlar? Yok. O zaman bizim daha önceden öğrendiğimiz üzere artı ile eksi pullarımız bir araya geldiğinde bize sıfır çiftini gösterdiğine göre biz şöyle bir ekleyelim arkadaşlar. 4 tane ekleyelim. Şimdi burada diyor ki eksi 3 çıkar diyor. Eksi 3 çıkardığımızda 1 eksi çıkardık, 2 eksi çıkardık, 3 eksi çıkardık. Demek ki ne oluyor? Burada bir tane sıfır çiftimiz fazla olmuş oluyor. Demek ki biz burada ne yazıyorsa o kadar sıfır çift eklememiz gerekiyor. Bunları da çıkartıyoruz o zaman. 6'dan şimdi burada 3 elde ettik. Az önce ne yapmıştık? Demek ki biz 3 tane sıfır çiftine ihtiyacımız vardı. Burada artı 6'mız var. 3 çıkmıyordu. O zaman 3 tane sıfır çiftine ihtiyacımız var. Bunları koyduk. Biz de eksi 3 tane çıkar diyor. Eksiden 3 tane çıkartırsak eğer gördüğümüz üzere elde ettiğimiz sayı 6, 7, 8 ve 9. Demek ki artı 6'dan eksi 3 çıktığında cevabımız artı 9 oluyor arkadaşlar.
Bir sonraki örneğimize baktığımızda eksi 6'dan eksi artı 3 çıkar diyor. Yine aynı örneğimizi yaparsak arkadaşlar eksi 6'dan eksi 6'yı çıkartalım. Eksi 6'mızı koyduk. Ne diyor bize burada? Eksi 6'dan diyor artı 3 çıkar diyor. Elimizde hiç artı pulumuz var mı? Yok. O zaman az önceki yaptığımız gibi buradaki sayı kadar 0 çifti ekleyelim. Buradaki sayı kadar 0 çifti eklersek 0 çiftini ekledik. Eksi 6'dan eksi artı 3 çıkar diyor. Artı 3 tane artı pulumuzu çıkartırsak, 3 tane pulumuzu artı pulumuzu çıkartırsak elde ettiğimiz sonuç bunlar olmaz mı? Demek ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane eksi 9 pulu elde eder miyiz? Ederiz. Demek ki eksi 6'dan eksi artı 3'ü çıkartırsak sonucumuz ne oluyor arkadaşlar? Eksi 9 oluyor. Diğer örneğimize baktığımızda eksi 6'dan eksi 3 çıkar diyor. Az önceki işlemlerde gördüğümüz üzere eksi 6 lira borcumuz var. Eksi 6 lira borcumuz var. Burada bizim eksiye ihtiyaç, tekrardan eksiye ihtiyacımız var mı? Yani sıfır çiftine ihtiyacımız var mı? Yok. Çünkü elimizde eksi 3 tane var. Bu eksi 6'dan diyor bize 3 tane eksisini çıkar diyor. 1 tane çıkardık, 2 tane çıkardık ve 3 tane çıkardığımızda sonucumuz bize eksi 3'ü veriyor mu arkadaşlar? Evet. Demek ki eksi 6'dan eksi eksi 3 çıkarsak cevabımız eksi 3 olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize baktığımızda artı 4'ten eksi 6 çıkar diyor. Ne yapıyoruz? Artı 4'ten eksi 6 çıkar diyor. Bizim 4'ümüz var şimdi. 4 tane artımız var. Bundan 6 tane çıkar mı? 4 tane çıkar ama 6 tane çıkmaz. O zaman biz buradaki 6'yı elde etmemiz için bir tane 0 çifti ve ikinci 0 çiftini ekleyebilir miyiz arkadaşlar? Evet. Çünkü burada 6 çıkarmamız gerekiyor. Buradan 4'ten 6 çıkarsak 1, 2, 3'ü 4'ü çıkaracağız ama 2 tane bizim artı 2 puluna ihtiyacımız var. O zaman biz bunu 0 çifti ekleyerek 2 tane bunu elde edebiliriz. Şimdi toplamımızda bunlar olduğu için yani artı 2 tane 0 çifti eklediğimiz arkadaşlar ne oluyor? 6 tane burada 0 çiftimiz oluyor. Pardon, 6 tane burada artı çiftimiz oluyor. Artı pulumuz oluyor. Bunları çıkardığımızda arkadaşlar bizim elde edeceğimiz sonuç eksi 2 oluyor. Demek ki artı 6'dan 6 artı 4'ten 6 6 çıktığımızda bize eksi 2 gözüküyor arkadaşlar. Biz bunu sayı doğrusunda da gösterdiğimizde şurasını 0 koyarsak 1, 2, 3, 4, eksi 1, eksi 2 ve eksi 3. Biz burada mıyız? Artı 4'teyiz. Biz 6 birim çıkaracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim çıkardığımızda bizim sonucumuz eksi 2'ye geliyor mu arkadaşlar? Evet. Şimdi diğer örneğimize bakalım.
Bize artı 4'ten diyor eksi eksi 6 çıkar diyor. Şimdi artı 4'ten eksi 6 çıkar diyor. Burada eksimiz yok. Demek ki bizim az önce öğrendiğimiz üzere neye ihtiyacımız var? Bizim 6 tane 0 çiftine ihtiyacımız var. 6 tane 0 çiftine ihtiyacımız var. Şöyle 5 ve 6 tane 0 çiftine ihtiyacımız var. Burada artı 4'ten eksi 6 çıkarsa, şu an burası 0 ifade ediyor. Eksi 6 çıkarsa 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane eksi çıkartırsak geriye kalan sonucumuz bize bunu ifade ediyor. Bu da bize 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'u ifade ediyor mu? Evet. Demek ki artı 4'ten eksi 6 çıkardığımızda bize, pardon, artı 4'ten eksi eksi 6 çıkardığımızda bize cevabımız artı 10'u veriyor arkadaşlar. Bir sonraki örneklerimize baktığımızda tekrardan eksi 4'ten 6, evet, eksi 4'ten eksi 6, eksi artı 6 çıkartalım diyor. Şimdi bizim buradaki ihtiyacımız neymiş? Eksi 4. Eksi 4'ümüzü ekleyelim. Ekledik eksi 4'ümüzü. Sonra bize ne diyor? Artı 6 çıkardık. 6 tane artımız var mı? Hayır. O zaman ne yapıyoruz? 6 tane 0 çifti ekliyoruz. 6 tane 0 çifti ekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane 0 çiftini ekledik. Ne oluyor şimdi burada arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 0 çifti ekliyorsak burada da 4 tane vardı. Ne diyor? Eksi 4'ten diyor. 6 tane artıyı çıkar diyor. Çıkaralım. 1 çıkardık. 2 çıkardık. 3 çıkardık. 4 çıkardık. 5 çıkardık. 6 çıkardık. Geriye kalan bu pullar bize sonucumuzu veriyor mu? Tabii ki de veriyor arkadaşlar. O zaman ne oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bizim sıfır çiftimiz, ay pardon, 10 tane bizim eksi pulumuz kaldığına göre cevabımız burada eksi 10'dur arkadaşlar. Buradaki örneğimize baktığımızda ise eksi 4'ten eksi 6 çıkartalım diyor. Yine eksi 4'ümüz var. Burada 6 tane çıkartamayız çünkü 6 tane eksi pulumuz yok. 4 tane var. Demek ki eksi 6 elde etmemiz için bizim 2 tane sıfır çiftine ihtiyacımız var. Bunları koyduğumuzda arkadaşlar ne oluyor? Hatta bir tane daha koyalım, deneyelim.
Bunu koyduğumuzda arkadaşlar eksi 4'ten eksi 6 çıkartalım diyor. Şimdi bunlar bizim sonucumuz mu? Eksi 6 pul çıkartırsak 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane eksi pulu çıkardık. Geriye kalan sonuç bunlar mı? Bunlar bize sıfır çiftini ifade ediyordu. Bunları da çıkardığımızda arkadaşlar 2 tane artımız kalıyor. Demek ki sonucumuz eksi 4'ten eksi eksi 6 çıkardığımızda artı 2 elde ediyoruz arkadaşlar. Yani bizim bugün öğrendiğimiz üzere artı pullarıyla eksi pulları bize ne ifade ediyor? Artının varlık, eksinin ise yokluk olduğunu ifade ediyordu. Artı ile eksinin bir araya geldiğinde ise bize hiçlik olduğunu ifade ediyordu arkadaşlar. Demek ki bunları biz artı ve eksi pullarıyla veya parmak hesabıyla bazı işlemlerde ve bazı işlemlerde de sayı doğrusunda gösterebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.